Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cisim Tamam. Beyler bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün PES iki bin on üç oynayacağız. PES iki bin on üçün yeni bölümünde ne yapacağız beyler? UEFA Şampiyonlar Ligi ve ee, oynayacağız. Bir beş dakikalık falan. Bir hatırlarsanız en sonki videomuzda ee, şampiyon olmuştuk. Türkiye, yani Türkiye şampiyon olmuştu. Müsabakada yani kupayı kaldırmıştık. Ee, şimdi ne yapacağız? UEFA Şampiyonlar Ligi oynayacağız. Hemen e, ben bir Real Madrid'im beyler. Bir kadroya bakalım. Menajere bırakalım, yani yapamadığımız yerleri yap yapar. Benzema burada olmaz. Benzema şurada olacak. Şu ya da hmm, kim girsin? Di Maria gir girebilir. Marcelo Marcelo girebilir mi abi bu? Marcelo da girebilir. Ee, hani Di Maria'yı sokayım mı? Aynen Di Maria girsin beyler. Başka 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 şurada zaten Ronaldo var. Kim girer? Hügan mı? Ha, şey daha iyi. Şurada Kaka'yı koyalım beyler. Marcelo kaldı. Ee, Marcelo kalsın yani. Fernandinho. Karşı takımın kadrosunu görebiliyorsunuz yani şu kenardan. Şimdi şu Shakhtar Donetsk'e Donetsk'le bir maçımız var. Ve başlama vuruşuna basıyorum ve büyük maç başlıyor. Ben umarım sesim güzel geliyordur yani. Çok uğraştım bu sesim güzel gelmesi için. Yani bunun için bir like'lar, bir like atarsanız, yani bir tane beğeni, bir beğeniden zarar gelmez beyler. Abi adamlar uçuyor ya. Sen yanlış kişiyle ma- maç yapıyorsun abi. Böyle kirpiğim, yani kirpiğim gözüme kaçtı. Şöyle bir yapayım. Tamam. Abi adam uçtu.
Abi siz yanlış kişiye bulaştığınızı ben nasıl söylemeyeyim ya? Abi siz yanlış kişiye bulaştınız ya beyler. Daha yeni Türkiye maçı yaptım yani. Bundan sonraki maçta bu oldu. İkinci videomuzda bu zaten. Ee, yani çok böyle mutlu oldum. Yani bilmiyorum, buna bir altı tane yedi tane gol atabilirim. Çünkü böyle e, elim yani alıştı. Saat kaç saat? Bir buçuk falan. Daha, daha yeni kalktım. Sabahlıyorum beyler. E, çünkü hani oruçlu olduğunda zaman çabuk geçmesi diye. Oh, direkt direkt sağ olsun. Şöyle Fabio, Ronaldo, Ronaldo geçti. Hemen Ronaldo. Ronaldo kap pası başarılı değil. Fernandinho. Fernandinho neydi ya? Fernandao vardı. Bilmiyorum yani Ronaldinho vardı. Aman vurdurmayalım. Yar ya. Ben yani adlarını bilmiyorum. Üstten okuyorum. Yani kimse de bana biliyor diyemez. Yani Di Maria. Yani böyle bunların adları çok değişik yani. Ee, Almanyalı bir tane futbolcu var. S C V E falan filan. İşte böyle çok yani öyle isim mi olur yani. Koy böyle güzel bir Türk ismi. Yani olsun gitsin. Ee, beyler e, ben yani bir günde yani bir yarım saatlik video falan çıkartıyorum. Neden toplu çekmiyorum? Çünkü böyle toplu çekince hani renderlama süresi çok uzun oluyor. Yani biliyorsunuzdur video çekenler. Editleme falan, renderlama. Editleme kolay, böyle renderlama süresi çok fazla. Ee, bil, e, hani Camtasia'yı kullanılabilir. Yani görev yöneticisinden e, Camtasia'yı şey yaparız. Hızlı yaparız. Ben onu yapınca bilgisayar kendinden geçiyor yani beyler. Yani böyle yani güzel bir oyun bu. Sevdiğim bir oyun. Zaten ee, artık yani bir git ama sinek gelmiş ama. Aman aman aman. Ya boş ver, sağlık olsun abi, yeneceğiz yeneceğiz. Sağlık olsun.
Gelmedi Ronaldo'ya. Fernandinho. Böyle ismini okuyamıyorum. Ronaldo. Nuri vuramadı. Şevcuk. Aman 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 aman. Willian. Böyle bu Willian'ı bilme, bilmeyeniz yoktur herhalde. Hangi takımda oynadı lan bu? Hani hatırlamıyorum ya. Kıvır, Marcelo'ya benziyor yani. Tamam tamam boş ver boş ver. Hadi hadi ikinci yarı ikinci yarı. Atacağız atacağız atacağız, vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Abi bu, bu, bundan sonra forvet şey. Forvet'te Ronaldo alacağım beyler. Hatta şimdi alayım oyun planı. Ee, Ronaldo'nun yerine böyle bir şöyle yapalım. Buradan çıkartalım. Ee, Mesut Özil var, girsin mi? Bakayım neresi? Mesut Özil girsin beyler. Hadi şimdi Ronaldo zamanı, Benzema. Şöyle sert vuralım. Böyle yani videolarım artık yani kötü sesli oluyordu eskidekiler. Ama inşallah bunlar yani güzel oluyordur sesi. Abi pas istiyorsun. Bu golü de at yani. Ronaldo'sun abi sen ya. Sen Ronaldo'sun ya. Ve bir de kuzenim var beyler. Ee, Ronaldo. Ronaldo. Maç yapıyoruz. Dili dönmüyor. Ronaldo. Ben Ronaldo'yum. Falan işte. Bir de diyor tamam sen Ronaldo'sun. Falan.
Willian. Nuri. Kaka. Ah be, çok bastım abi ya. Ben yani bu Kaka'yı sevmiyorum yani. Şeyde Real Madrid yani bunun boşu transfer yapmıştı. Öyle düşünüyorum ben. iki bin on üç iki bin on dört sezonlarında. Yani sevmiyorum. Ben Real Madrid yani boşa transfer etmiş. Yani Ar- Arda daha güzel oynadı bence o ondan. Yani bence yani e, dün size göre neyse odur. Hadi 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 hadi. Al kaleci. Helal helal. Ve bu video hmm, aa, ben Şampiyonlar Ligi videosunu izlemek için e, şeye gidebilirsiniz. Tek Aşk Futbol kanalına. E, orada oy atacağım yani. O kanaldan bakabilirsiniz. Böyle böyle herkes çalımaya çalmaya gidelim. Gelin lan bebeler. Böyle sonra da az bir zaman kaldı e, şeye, maçın bitmesine. Hadi bir son bir gol atalım. Ronaldo'yu forvette koyduk, golü yok. Yazık yani adama. Bırak bırak bırak. Şöyle yapalım. Bir tane daha vur. Evet beyler, bir videonun daha sonuna geldik. Bu video Tek Aşk Futbol kanalında mı olacak? Hayır. Bu video Cesim Reis kanalında olacaktır. Tek Aşk Futbol kanalına da bakarsınız. Ee, şey videosu var. Ee, Türkiye şampiyon olduğu videosu var. Onu da orada izleyebilirsiniz. Ben şimdi videoları editlemeye gideceğim. Hemen şu videoyu kapatayım. Şöyle çıkalım. Gamepad ile oynuyorum böyle yani. Klavyeden değil klavyede oynasın yani ses anlarsınız.
Bakalım birinci zaten biz on iki puanımız var. Benfica ile maç yapacağız herhalde. Bakalım bir kimle maç yapacağım, yapacakmışız. Ve kura çekilmiş. Biz Udin S Calcio ile maç yapacağız. Tam Fenerbahçe'de bak, Fenerbahçe maçını da görmüşsünüzdür. Yani üst menüye gidelim. Editlemek için böyle iki videoyu da yani, yani zor olacak. Kanala, kanalı beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız. Abone olun yani e, videolarımdan hemen e, haberdar olabilirsiniz. Bildirimleri de açarak. Ee, sonra ne diyelim, beğenerek yani beni mutlu etmiş olabilirsiniz. Yani daha azimli bir videolar çekmeye devam edebilirim. Şimdi bu video ortalama yani bir yirmi gigabayt falan, yedi gigabayt falan olmuştur. Ee, yorumlarda da duygu düşüncelerinizi ve kendinizi belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.